Sevgi, Allah için sevmek, Allah için muhabbet etmek, Allah için birbirimizin arkasından haşa sümme haşa, değil gıybetini yapmak, değil kalpte bir takım kaşıntılar olup hasedini yapmak, birbirimizin arkasından namaz kılmayan kardeşimiz, içki masasından kalkmayan kardeşimiz, secdeye alnı gitmeyen kardeşimiz için gözyaşı döküp yalvarmak bizim asli vazifemizdir. Hatta bu konuyla alakalı geçen bizim bir hoca grubu var. Oradan böyle bazı şeyler paylaşırlar. Adam iftar sofrasında oturmuş dua ediyor, dua ediyor. Aynen şöyle diyor. Allah'ım zevce-i saliha. Tehlikeli iş. Hanım yanında. Allah'ım zevce-i saliha diyor. Salih bir hatun. Hanımı bir dirsek vuruyor. Ne diyorsun diyor ya. Biz neyiz diyor yani. Sen benim yanımda zevce-i saliha istiyorsun. Diyor ki inan diyor. Vallahi diyor kendime istemiyorum. Bekar bir kardeşim var. Onu istiyorum. İftar sofrasında da dua kabul olur. Onun için istiyorum vallahi diyor. İsteyemezsin diyor hanım. Niye diyor? E sen bilmiyor musun diyor. Bir insan mümin kardeşine gıyabında dua ederse Allah ona iki katını verir. Anlıyorsunuz değil mi sabah sabah? Sen diyor bu dua yaparak aslında kendine dua etmiş oluyorsun diyor. Bak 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 hatuna bak. Şimdi gerçekten öyle. Bir insan mümin kardeşine gıyaben dua ettiğinde Allah ona iki katını verir. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, Efendimiz Ümre'ye gideceği vakit Peygamber aleyhissalatü vesselam'a geldi, elini öptü. Dedi ya Resulallah, zat-ı halleriniz tarafından müsaade varsa Kabe'yi çok özledim, Ümre'ye gitmek istiyorum. Efendimiz ne buyurdu? Bir şartla gideriz. Allah'ın bu kuluna da dua edeceksin dedi. Hazreti Ömer'in gözleri yaşardı ve dedi ya Resulallah ben kimse dua etmek. Aslında Efendimiz bize orada bir örnek sergiliyor. Bir peygamber ümmetten dua istiyor. Ne demek bu ya? Yani onun için aziz kardeşlerim çok önemlidir. Biz birbirimize gıyaben dua etmeliyiz. Belki bundan daha önemlisi ne biliyor musun? Birbirimizin gıyaben duasını alabilmeliyiz. Eğer insanların duasında senin ismin, insanların gönlünde senin aşk ve muhabbetin varsa kazandın Allah'ın izniyle.